Ne dediysek o. Haftalar öncesinden Fikret'in amacının Yamanları bitirmek olduğunu, Ümit'i tanıdığını, gizli planlarını anlatmıştık. Fikret ne plan yaparsa yapsın, kader ağlarını örmeye devam edecek. Ümit Demir'e delicesine aşık olacak. Fikret uzun zamandır Müjgan'ı elde edip Yılmaz'ın paralarına da konmak istiyordu. Ancak kayıp otuz milyon lira işleri bozdu. Paranın nerede olduğunu söyleyelim. Yılmaz'ın Züleyha ile yaşamak için yaptırdığı evin gizli kasasında. Paranın orada olabileceğini de ilk olarak Behice düşünecek. Müjgan'ın kafası çok karışık. Uzun zamandır Fikret'ten hoşlanan ve Fikret'in kendisini öpmesiyle umutlanan Müjgan'ın, Ümit'in araya girmesiyle canı çok sıkıldı. Her ne kadar kendisi için ilk sırada çocuğu olsa da Fikret'i aklından çıkartamıyor. Demir artık Ümit'in peşinden ayrılmayacak. Ümit'in karanlık geçmişi ise onları adım adım takip edecek. Siz Fikret'in planları hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağı yazın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.